Of, yine kaybettim. Yaşasın, sonunda yine lezzetli şey yiyeceğim. Aynen öyle. Bunu yapmak için bir karıştırıcıda vanilyayı dondurmayı birkaç donatlarla karıştırdım. Sanırım bu külahının tadı unutulmaz resmen. Ve tabii ki güzellik için biraz rengarenk pasta süsü ekleyeceğim. Mi kandırıyorum ya? Çok çok fazla ekledim. Bu çok ama çok havalı. Evet, böyle lezzetli bir dondurmayı hiç denememiştim. Benim de lezzetli bir şeylerim olmalı. Aa, ne bu? Eni, bu sefer şanslısın. Sende Antep fıstığı dondurması var. İçine biraz salatalık turşusu suyu döktüm. Ve birkaç salatalık olmadan da olmaz. Bütün bu güzelliği her zamanki gibi bir karıştırıcıda öğüttüm ve üzerine herkesin en sevdiği sarımsaktan birkaç dilim ekledim. Afiyet olsun. Çok kötü kokuyor. Bu dondurmayı ısırmak için kesinlikle burnunuzu kapatmanız gerekecek. Ama bana artık bir şey yardım etmiyor. Harika bir şey. Iy, bu gerçekten bu kadar iğrenç mi? Aa, evet, bu tattığım en iğrenç dondurma.